Yani kalp durumu. Kriz mi geldi oraya birden?
Mide kanamasıymış.
Allah. Mide kanaması, evet.
Mide kanaması mı?
Ne oldu ben
Mide kanaması oldu. Şey
Hücreler zayıflıyor ya Cengiz Baba. Direnç kalmıyor. Babamla aynı olmadı mı? Sanayide bir arkadaş var dedi. Bütün organlar iflas ediyor dedi. Bak bunu doktorlar söylemedi. Yani bir tanesi durması önemli değil. Öbürkü hepsi bittiği için dedi. Kalp duruyor dedi. Yani mantıken hakikaten yani bitiyor. Ondan sonra kalp duruveriyor.
hepsi bir.
Birbirine bağlı. Yani yaşlanmaya şey olarak müsaadir.
Pil takıp dururlar şimdi galiba.
Ya kalp pili var ama bizim Mümtaz Usta'yı bir taktılar. Genç arkadaş. Daha olsa olsa ne olacak? Öldüğü zaman 58 yoktu bile. Mümtaz Demir Deladi'nin oğlu.
Ha Allah Mümtaz abi öldü mü?
Öldü ya. Allah rahmet eylesin. Yılmaz olalı 3 yıl oldu Cengiz Baba.
Mümtaz abi tanımam ben ya. Ben samimi görüşürüm.
Ya. Pil taktırıyormuş. Gitmiş. Yetişememiş. Kalbe pil taktırmış. Muğla Çolak amca vardı. Çolakoğlu. O da pil taktı. O yaşlıydı ama epey vardı yaşında. O da pil taktırmaya gitmiş. Olmadı. Ya bizim kahveci Yüksel. Tanırsınız onu. Çaycılık yaptı bizim sanayide. Muharrem Usta'nın dükkanı ilerisinde bizim arka sırtımızda. Sonra garajda taksicilik yapıyordu. Bir de emanetçilik vardı. Öldü ya çocuk. Yüksel tanımıyor, Yüksel tanırsın. Yüksel Nalbantoğlu. Orhan Bey'in, Orhan Nalbantoğlu'nun yeğeni. Hani eski mobil benzini orada Orhan amca vardı ya. Onun yeğeni. Bizden küçüktür, ne olacak? O da sabahleyin randevu almış. Doktora gidiyormuş. Onda sobanın yanında. 3 yıl oldu o da aşağı yukarı. 3, belki 4'e girdi.
Hadi size iyi akşamlar.
Oldu, hayırlı akşamlar.
Gidemiyor.
Ben geliyorum.
Ini motor sen.
Motor var.
Ha.
Akşamlar gidiyor.
Bu pazara uğradım yok. Akrep bir şey.
Ya akciğer 2 tane. Böbrek 2 tane. Fakat pankreas olsa olmasın, dalak olsa alıyorlar dalak. Hani onlar hiç önemli değil. Ama safra kesesi, mafra kesesi önemli değil. Midenin yarısını alıyorlar Cengiz Baba. Hasan Bey'in almadılar mı kalın bağırsağı? Allah rahmet eylesin. Ama kalp, en önemlisi kalp. Kalp durdu mu? Kalp durdu mu gidiyor.